Gitti. Aç kız. Gir içeri gir. Babiş mi istiyor? Dur üstünü. Babiş bir üstünü değiştirsin, verecek. Gel. Getir. Gel. Come. Come, come, come. Gel. Gel. Hadi jump, jump, jump. Heh. Aferin. Aferin kızıma. Gel bakayım. Ama şimdi ha, tavuk alacağız.
Yok yok, hayır, tavuk bitti. Kuru mama.
Ha, kurmamış buradaymış. Gel tabağına böyle.
Yeni tabak getireceğim.
Bir bak bakayım, bu kadar yeter mi?
Yeter.
Dur lan dur, üstümde atlama. Bir bak bakayım.
Şimdilik yeter.
Yeter mi? Gel git gel. Gel. Gel kız. Gel. Gel. Gel kız. Gel. Jump. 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 Aferin. Gel bakalım. Lan ben yemeden önce sana yediriyorum. Hadi go. Gel bakalım. Kaldır şunu. Gel. Hadi. Hadi bakayım. Dur. Ye bakalım. Kendinden önce gidiyor benim.